Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet.
Sana geçti mi? Ben benim adım Canbek. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ya ama benim kupam şu an 109.
Tamam canın sağ olsun, bir şey olmaz. Hesabına bir gün falan oldu ya. Açalı. O yüzden sana şunu söyleyeyim.
3 gün 2
Canbek kanalım. YouTube kanalım var. 14 abone. Abone olun, like atın. Tamam.
Tamam.
Hasan ben sana abone. Sen de bana abone olsana. Abi Canbek kanalı. Sen ya. İlk adamlar açacak. Tüm abone oldun. Sana kimler abone olduysa bana da abone olur. Ben seni abonene 15 yapayım. Tamam mı?
Tamam. Çevrim
Tamam aynen. Şu an beni tanıyorlar mı YouTuber'lar? Şimdi beni tanıyorlar artık. Biliyor musun?
Evet arkadaşlar, Canbekan onun yazarak da onun kanalına abone olabilirsiniz. Canbek şu an çevrim dışısın.
Aynen telefonla konuşuyorum şu an seninle.
Ben şu an annemin telefonuyla konuşuyorum. Babamın telefonuyla da oynuyorum.
Ha aynen. Hep Türkiye tanıması için yapmaya çalışıyorum bunları. Hadi ben başlıyorum. Ne oynar biliyor musun?
Ben de hesap
Savaş topunu ben seçeyim. Seninle beraber cillop gibi oynayalım. Kabul mü?
ben de sadece hesaplaşma ve elmas kapmaca var.
Tamam ben savaş topunu ben açabilirim.
Tamam.
Tabii ben seni davet ettim. Hadi bak.
Evet, şu an gördüğünüz gibi video çok uzun bir şey yapmayacağım. Yani bütün oynadığımız sürece videoyu yani oynamayacağız. Bir süre sonra bitecek yani. Kaybediyoruz. Hayır. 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 Ya olamaz. Kaybettik. Ben kolda almayacaktım. Benim hatam. Kolda almayacaktım.
Mükemmel kanka ama sana şunu söyleyeceğim. Adamlar fenaydı yani. Benim zamanlarımda ilk oyunun başladıklarında inanmayacaksın ama ilk Türkiye'nin diyorum, Türkiye'nin 196'sı olmuştum. Bu kadar basit ilk oyuna başladığımda 1016 kupaydım ilk günden. Ama insanlar bu kadar zor değildi. Şimdiden adamlar pro olmaya başladı.
Ben 104 kupayım. Benim yani şeyimi düşün. Sen 4000 kupasın. Yani. Bir de beni düşün.
Aynen kanka, benim ilk oyun başladı. İlk gün var ya. İlk gün oyun yayınlanmıştı. Herkese, Türkiye'den İspanya'ya herkese. O zaman TR'nin kanka yemin ederim tam 4 saat boyunca kalktım oyunda. Gittim Türkiye'nin 196'sı oldu. İnandın mı? Ama o zaman kupalar çok düşüktü. Türkiye birincisi 3600 kupalardaydı.
Yani çok eski.
Ya çok eski. Brawl Stars'ın ilk başladığı dünyaya yayıldığı ilk gün diyorum. O zaman TR 196.
Hı.
Olmuştum. O zaman hiç Brawl Stars oynamadığım dışında hiç fotoğrafı yok. Elimde yok. Ama kanıtı var.
İlk Brawl Stars düzdü. Berbat bir şeydi.
Cidden El Primo çok saçmaydı. Şöyle çok saçma. Çift hesaplaşma girelim bak. Kanka sana şunu söyleyeyim. Ne yapacaksın biliyor musun? Bana mor çıktı. Mor çıktı.
Hı. Evet.
Görüyorsun.
Evet.
Aksesuar da var.
Baktım zaten hesabına.
Tamam sen şunu söyleyeceğim. Şöyle. Biz şeyin arkalarına saklanıyoruz. Çadırların arkasında var ya. Ortaya geçelim. Tüm kutuları alalım. Beraberce oynamayalım. Şöyle yapalım. Biz babamla şöyle bir taktik yapıyoruz. Babamla biraz arkadaşlar. JBS'ye o ne yapacağız söyleyeyim. Şimdi önce oyunda birisi kutuları almaya çalışacak. Arkasından gizli gizli de bir adama saldırıyorsa o adamı ikisi birbirinde öldürmeye çalışacak. Yapabilir miyim?
Belki yaparız.
Belki tamam. Ama bir tane Janbek diye bir kulüp gördün değil mi?
Evet.
Hani o Janbek diye bir çocuk var. Yemin ederim Kur'an'ı billahi o ben değilim.
Ya Canbek tamam, yemin etmene gerek yok, tamam.
O.
Canbek Canbek ve FM.
Tamam hadi başlayalım hadi bay. Kutuları ben alacağım. Kutuları ben alacağım. Sen gizli gizli arkamdan geleceksin. Tamam mı? Hadi bay.
Tamam. İnternet çekmiyor.
İkisi de çok iyi geliyor.
Kurtardı.
Kim önce tamamlayacak? Ve Berkan önde.
Sakin Beko, sakin olun, sakin öndesin. Sakin bitiremedi bile. Hadi Sercan, hadi Sercan.
Berkan avantaj sahibi artık.
Hadi Sercan, gel. Gel Sercan.
Ve Berkan sayıya gidiyor.
Gel, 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 gel.
İki tane kaldı.
Gel, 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 gel. Yine öbürünü al, fırla.
Berkan bir kaldı. Berkan kazandı. 9-4. 9-4'e geldi oyun.
Bir tane ya.
İkisi de çok iyi geliyor. Berkan önde.
Sakin olun, sakin olun, sakin öndesin.
Berkan avantaj sahibi artık.
Sakin bitiremedi bile.
Oynuyorsunuz değil mi?
Berkan bir kaldı.
Balkon dışarıda daha iyi çeker. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.